Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarınki Galatasaray Paris diyorum, Barcelona maçı olduğu için ben de bugün dedim bir video çekeyim. Adı neydi? Kaç kaç biter yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Önceki maçta ya 2-2 bitti Hatayspor Gaziantep maçı ya da 2-1, bilmiyorum. Bence 2-1 bitti tahmin, yani dediğime göre. O zaman bu maçta da gerçek maçta Barcelona Galatasaray 3-2 yener diyorum. Benim tahminim bu. Oyundaki tahmin, yani oyundaki tahmin ne olacak? Hepimiz göreceğiz. O zaman like attınız mı? Abone oldunuz mu? O zaman başlayalım. Joseph verdi Babel'e, Babel verdi Fernando'ya, Fernando defans isim vermedi. Joseph aldı. Fernando alamadı. Falcao denedi. Napo Fernando'ya verdi ama kaptırıyoruz sürekli. Messi, Griezmann, Balta verdi Fernando'ya, Fernando, Falcao ya ayak koydu hocam. Selçuk İnan. Arkadaşlar bu oyundaki kadro, bu oyunda böyle kadrolar var. Neyse. O zaman Muslera, Falcao alamadı. Vidal verdi Alba'ya. Alba, Mariano koşuyor ve aldı. Dembele kimmiş lan Mariano? Selçuk İnan. Selçuk İnan. Oho, nereye gönderdin Selçuk? Allah. Mariano verdi Fernando'ya. Fernando verdi Falcao. Falcao dışarıya. Arkadaşlar ilk maç Galatasaray ile oynayacağım. İkinci maç Barcelona ile. O zaman devam ediyoruz. Balta. Ama hayır ya. Oyundaki bug'dan dolayı ya. Salakça gol yedim. Ama arkadaşlar oyundaki bug'dan. Ben böyle ya. Burada dondu. Kaleciye verdim. Gol. Ve ilk yarı bitti.
İkinci yarı. Of, ben kendi kaleme nasıl atarım ya? Arkadaşlar ben Galatasaray'ı tutuyorum. Barcelona karşısında. Çünkü tek tanıdığımız Galatasaray var. Barcelona kimmiş lan? Ama Galatasaray'ı yenilir tabii ki. Çünkü Barcelona öyle bir güzel takım ki. Çünkü öyle yani. Muslera inşallah oynar. Falcao, Babel. İnşallah oynar Muslera, gol yemez çok. Falcao. Kimse yok. Marcan. Abi kaleci kim? Babel. Mari Dembele. Verdi Griezmann'a. Griezmann verdi Messi'ye. Messi. Selçuk İnan'da kaldı. Selçuk İnan verdi Falcao'ya. Falcao verdi Mor adlı kişiye. Mor. Fernando. Fernando. Falcao. İşte cevabı böyle veririz kardeş. Cevabı böyle veririz. Cevabı böyle veririz. Veririz. Tamam, böyle veririz. Babel. Verdi Falcao. Falcao verdi Fernando. Fernando. Abi kaleci kim? Kaleci. Merak ettim kaleci. Joseph verdi Falcao. Falcao. Babel'de kaldı. Babel ama veremedi. Negatif. Negatif. <laughs> Negatif diyorum. Dur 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 dur. Çıkma. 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 Vallahi kaleci çıkmış. Net NATO mu ne? 1-1 bitti. O zaman arkadaşlar ikinci maçı geçiyoruz. Ben Galatasaray, benim rakibim Galatasaray olacak. Durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şu anda Barcelona'yı seçeceğim. Barcelona nerede? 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 Bakıyorum Barcelona. Bakıyorum, bakıyorum. Barcelona. Şimdi Galatasaray seçeceğim. Hı. Haydi bakalım. İlk maç benim hatamla 1-1 bitti. İkinci maça geçiyoruz arkadaşlar.
Griezmann verdi Vidal'a. Vidal Griezmann'a verdi. Griezmann Joseph kapt aldı ya. Mariano. Mariano. Griezmann aldı. Griezmann ama Vidal. Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Messi. Messi ne yapıyorsun ya? Muslera. Verdim. Iniesta. Verdim Messi'ye. Messi ama Vidal bastırıyor ama alamıyoruz. Mas. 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 Hadi Mas. Hadi basın basın. Alba. Alba verdi Griezmann'a. Griezmann. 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 Vidal araya girdi. Vidal. 10 numara bir gol. 10 numara. 10 numara bir gol sayın seyirciler, izliyoruz. Burada çelme taktılar ama oradan Vidal aldı. Sonra bir şuttu 90'a. 90'a arkadaşlar, yani 90'a. Çok fena. 10 numara bir gol. Vidal'dan 10 numara bir gol. Griezmann. Alamıyoruz. Alba baskı yapıyorum. Mor. Oy. Ayağıyla çıkarttı, güzel. Mor. Mor. No no no. Semedo. Semedo verdi Messi'ye. Messi. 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 Az kalsın Muslera ellerinden sıyrılacaktı. Korneri kullandık. Dembele, Griezmann. Griezmann 2 yapıyor. 2. 2 yapıyor Griezmann. Griezmann 2 yapıyor. Griezmann 2 yapıyor, 2. Dembele baskı yapıyor ama alabilir miyiz? Alamadık. Ama ilk yarı bitiyor. Ama hocam yani biz ataktayız. Hoca bitiremez yani ya. Oyunda. Araya giriyorsunuz da düzgün girin araya. Falcao offside. He. Falcao offside ne alaka? He, onlar da Falcao, ben unuttum. Vidal.
Verdi Fernando'ya. Fernando mordan aldık. Güzel Dembele. Dembele. Falcao top kaldı. Semedo verdi Messi'ye. Messi. Haydi senden bir gol bekliyoruz Messi. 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 Dembele orta yaptı. Kimse yok ortada. Babel aldı. Fernando. Fernando. Aldık topu. Ama Fernando'da kaldı top. Pikachu. Pikachu. Oy. Neto ayaklarıyla gönderdi. Griezmann kaptırıyor. Vidal. Dembele ile girdiği oyunda Vidal aldı. Vidal verdi Messi. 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 Yine kaleci. Yine kaleci. Pikachu. Verdi Iniesta. Iniesta verdi Messi'ye. Messi. Bu tamamlar. Oy, iyi gelir. Balta. Balta balta. Alba. Tekrar aldı Alba'yı da. Pikachu. Ve 2-0 bitiyor. Arkadaşlar ilk maçta 1-1 bitmişti. Bu maçta Barcelona 2-0 kazandı. Benim tahminim dediğim gibi 3-2 Barcelona kazanır. İnşallah Galatasaray kazanır diyelim. Ama ben de Barcelona kazanır. Sizin tahminlerinizi de yorumlarda bekliyorum. Daha fazla videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla böyle videoların devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Böyle videoların devamı için 10 like gelmesi yeterli. 10 like gelirse böyle videoların devamı gelir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bye bye.